Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Chery videosuyla yine karşınızdayım. Ee, bu park etme işini çok soranlar oldu. Video çekmemi isteyenler oldu. Şimdi size onu göstereceğim. Biliyorsunuz vites topuzumuz bu. Şimdi diyelim ben şöyle geri hareket edeyim. Ben el freni elle indiriyorum. Şimdi diyelim geldiniz. Park edeceksiniz. Arkadaşlar ben bunu denedim. Ee, hani araçta Autohold olduğu için ee, işte teknolojik bir vites yapısına sahip olduğu için yokuşta bu önce el frenini çevirip sonra çekip sonra parka atma işine gerek yok dediler ama ben yokuşta denedim, şanzımanı kasıyor. Yapmakta fayda var. İlk başta da ben de yapmıyordum ama denedikten sonra yapmaya karar verdim. Şimdi geldiniz, araç D'de. Şöyle. Aya ayağınız frende. Şöyle tek hareket, önce N'ye alıyorsunuz. Sonra el freni çekiyorsunuz. Frenden ayağınızı çekiyorsunuz. Aracın yükü şanzımana değil el frenine bindi şu anda. Tekrar frene basıyorsunuz. Şuradan park atıyorsunuz. Bu kadar. Bir de e, şu el frenini otomatik indiriyor gaza basınca, işte ileri ya da geri gidecekken, ama ben kendim indirmeyi tercih ediyorum. Çünkü araç biraz güçlü olduğu için kendi indirince birden fırlıyor. Dar alanlarda tehlike yaratabiliyor. Bir de Autohold var. Bu da işte ne işe yarıyor? Diyelim kırmızı ışıkta bekliyorsunuz. Bu aktifken. Bu arada bu emniyet kemerinizi takmadan aktif olmaz. Bu aktifken kırmızı ışığı yanar. Bu Autohold aktifken kırmızı ışıkta diyelim bekliyorsunuz. Frende ayağınızı tutmaktan yoruldunuz. Çekseniz de gaza basmadan araç gitmiyor. Autohold aracı frende tutuyor. Aynı şekilde e, park ederken de işte manevra yaparken de ben bunu kullanmıyorum. Neden? Az önceki bahsettiğim gibi bu açıkken de araç birden fırlıyor. Dar alanlarda biraz riskli oluyor. Şimdi yüz seksen yüz doksan beygirlik araçlarımız var turbo. Ee, yani biraz tehlikeli olabiliyor. Ben bunu kullanmıyorum. Sıkışık trafikli bir şehirde de yaşamıyorum. Ee, hani İstanbul'da oturanlar, İzmir'de oturanlar kullanabilir. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.